Böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. altmış bin altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok. Ki keza Bitcoin'in artık hani son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Belki bir atılım daha gerçekleştirir mi? Evet, belki bir atılım daha gerçekleştirir. Ve kırk sekiz bin dolaylarında takılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu olduğunda ne olacak arkadaşlar peki? Altcoin'lerde arkadaşlar ciddi bir çöküş göreceğiz. Kırılım gerçekleşirse açık net söylüyorum arkadaşlar, elli üç bin bandı, elli üç binden kırk sekiz bin, kırk sekiz binden kırk üç bine kadar bir geri çekilme potansiyeli var bu düşüş. Genel anlamda da sepetimiz yüzde otuz artmış. Yani geçen hafta eğer bu sepetin tamamını verdiğim yirmi bir coin ne kadar paranız olursa olsun bu verdiğim yirmi bir coin'i aldıysanız, mesela on bin T L'yi yirmi bir coin'e bölüştürmüş olduysanız şu an paranızın on üç milyar olması gerekiyor. Güzel bir artış. Bu sepeti yaptığın günden bugüne yüzde seksen beş kar etmiş durumdasın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman, e, burada değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirebilir günlük alsatlar için. Ama sekiz Mayıs tarihine kadar elimde tutuyor olsaydım ben sekiz Mayıs tarihinde arkadaşlar kesinlikle, e, o program gerçekleşmeden, hatta bir gün öncesinde yedi Mayıs tarihinde ben elimdeki Dogecoin'leri satardım. En azından yüzde ellisini satardım. Ne bileyim, karımı alırdım, ana paramı çekerdim. Kesinlikle bir satış gerçekleştirdim.
Burada alçalan dibi görmenizle birlikte çıkarsanız eğer ciddi anlamda şuradaki bütün düşüşü görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alçalan dibi gördün, çıktın ve şuradaki büyük düşüşe yakalanmamış oldun ve burada önemli husus şu. Altcoin neredeysen eğer zaten sen bu düşüşte alçalan dibi gördün ya burada. Ayı sezonu zaten buradan başlamış oldu ama sen burada alçalan dibi gördün. Hala altcoin'ler aslında bu safhada genelde rally yapıyor. Keza bizde de aynısı olmadı mı? Biz alçalan dibi gördük. Evet, Bitcoin'de ayı sezonu geliyor dedik. Ama ne oldu? Altcoin'lerde kaldık. Altcoin'ler aldık, hatta sepetler yaptık. Neden? Altcoin'lerde hala boğa sezonu, büyük rally bitmemişti.
Evet, yeni bir canlı yayından daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Canlı yayına başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Ve analize başlamadan önce seste görüntüde bir problem var mı? Hemen bunun teyidini isteyeyim arkadaşlar.
Şöyle bir bakıyorum, bende bir sıkıntı görünmüyor. Mikrofonda dün biliyorsunuz bir problem vardı. Ses görüntü güzel dediniz. O zaman hızlıca analize başlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle Bitcoin tarafında şöyle bir düşüş trendi olduğunu fark ettim şu an. Ee, bu düşüş trendi de gayet net oturuyor ve her geldiğinde de satışını yemiş aslında bu alandan. Ee, bundan sonraki süreçte bence bu düşüş trendini takip edebiliriz diye düşünüyorum ben. Ee, bu trendin kırılım noktası olan otuz bin iki yüz elli üzerinde saatlik kapanış bizim için gerçekten de önemli olacak diyebiliriz o zaman. Ee, şu an için takip edeceğimiz hat neresi? otuz bin iki yüz elli bandı diyebiliriz saatlik anlamda. Ve yine şu alanda da şöyle bir trende oturur mu? Oturmaz. Şöyle bir bakalım. Şöyle güzel bir trend hattı var mı? Yok ama buradan baktığımız zaman güzel bir düşüş trendi var. Aşağısında e, her aşağısında hareket ettiğimizde, her bu trende ulaştığımızda bir satış baskısıyla karşılaşıyoruz. E, şu anda da özellikle saatlik anlamda güzel bir yükseliş hareketliliği geldi. Özellikle buradaki yükseliş hareketliliğinin ortalamaların üzerine gelmesi ve ortalamaların üzerine gelen bu yükseliş hareketinin hacimli olması bizim için kıymetliydi. Ve bundan sonraki süreçte eğer ki buradaki trend hattında aşmayı başarırsak kısa vadeli bir yükseliş hareketinin başlangıcından bahsedebiliriz. otuz bin iki yüz elli bundan kaynaklı özellikle hafta kapanışı gelmeden önce çok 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 önemli. Çünkü otuz bin iki yüz elli üzerinde, yani bu trend hattının üzerine bir kapanış görürsek hafta kapanışında otuz bir binlerin üzerinde bir kapanış yapma ihtimalimiz doğar ki bu da bizim için dediğim gibi en azından otuz bin bandının hala haftalıkta önemli bir destek olduğu anlamına gelecek. E yine burada takip edeceğimiz seviye neresi olacak geri çekilmelerde? Bundan sonraki süreçte de yirmi dokuz bin altındaki kapanışlar yine bizim için tehlikeli olacak. Özellikle defalarca geri çekilmelerde bizim için destek olmuş nokta neresiydi? Dema iki yüzde arkadaşlar. Dema iki yüzün bulunduğu seviyede yirmi sekiz bin dokuz yüz bandı. Bu banda olan geri çekilmeleri takip etmemiz gerekiyor. Keza defalarca e, bu hatta olan düşüş hareketlerinde güzel tepkiler aldığını gördük. Yine bu alan olan geri çekilmelerde buradan destek almasını bekleyebiliriz. Ama kırılırsa da sert bir düşüş hareketliliği masaya girmiş olur. Özellikle kısa vadede yirmi yedi bin küsürleri konuşabiliriz. Evet, onun dışında şöyle gözüme formasyon vesaire bir şey çarpıyor mu? Yani W var. W hedeflerine bakabiliriz şu alanda aslında. E, bu alanda W hedeflerine giderse e, otuz iki bin beş yüz bandı hedef olacak. Yani bu alanda otuz bin beş yüz kırılırsa otuz iki bin beş yüze doğru bir hareketlenme beklenebilir ki bu da aslında kısa vade trade'lerde önemli bir e, fırsat diyebiliriz. Yine dört saatlik tabloda baktığımız zaman benzer trendten benzer, benzer trendi konuşmamız mümkün. Ve yine bu alanda aslında şöyle bir trend hattı çizdiğimizde benzer noktadan geçiyor. Yine dört saatlikte takip edeceğimiz yer nokta aynı diyebiliriz arkadaşlar. Hala aslında bu alanda bir yükselen tepe görebilmiş değiliz. İlk yükselen dip noktamızı yaptık şöyle bir baktığımızda. Bu yükselen dip noktalarıyla birlikte bir yükselen tepe noktası da gelirse, ki bunun gelmesi için yapmamız gereken şey yine bu düşüş trendini kırmış olmak olacak. Yukarı yönlü bir hareketlenme bekleyebiliriz. Çünkü uzun zaman sonra tekrardan yükselen tepe ve dip noktası görmüş olacağız. E, bu hareketlilikte dediğim gibi bizim için otuz iki bin otuz iki bin beş yüz bandının yolculuğunu başlatacaktır. Yani şu an için aslında kısa vadede çok ciddi bir yükseliş hareketliliği beklememek gerekiyor. Bizim için gelelim önemli noktaya. Bizim için önemli nokta neresiydi? Günlük kapanışlardı tabii ki. Günlük kapanışlarda hala biz neredeyiz? Burada otuz bir bin üç yüz bandının, hatta otuz bir bin üç yüz otuz bandının altındayız. Bu bandın altında kaldığımız sürece bizim için herhangi bir şekilde yükseliş yoktur arkadaşlar. Ee, ve hatta şundan da bahsedebiliriz ki en son yaptığımız noktada burada bir alçalan dip noktası gördük. Şu anda tekrardan bir alçalan tepe yapıp daha sert düşme potansiyeli var mı? Daha sert düşme potansiyeli masada var. Özellikle günlük kapanış burada otuz bir bin üç yüz otuz altına geldiği sürece e, risk almamak gerektiği görüşündeyim ben. Özellikle spot piyasada yüklü anlamda risk almak gerçekten tehlikeli olabilir. Şu anda bu tarafta da bahsedeceğim aslında ekstra bir şey yok. Asıl mesele hafta kapanışında, çünkü rekora koşuyoruz arkadaşlar. Hafta kapanışında sekizinci hafta ve yine kırmızı. Özellikle biliyorsunuz ben bu haftayı yeşil bir kapanışla kapatmayı bekliyordum. Evet, çok ciddi bir yükseliş hareketliliği gelmesi de olurdu. otuz iki bin iki yüzlerde, otuz iki bin beş yüzlerde kapatabilirdik. Herhangi bir problem yoktu burada. Ee, ama ne oldu? Yine kırmızı bir kapanış gelmek üzere. altı saatlik bir zaman dilimi var ve şu anda bizim bu noktadan, yani şu anki bulunduğumuz noktadan e, bin beş yüz dolar yukarı atmamız lazım ki e, geçen hafta bahsettiğimiz olay gerçek olsun ve bu alanda sekiz hafta üst üste kırmızı görmemiş olalım. sekiz hafta kırmızıdan sonra ben açık net söylüyorum, bir dahaki hafta yine yeşil beklentisiyle devam edeceğim. Yani bir yeşil mum atmamız gerekiyor ki e, bu anlamda e, piyasada hani biraz daha düzenli hareketler görmüş olalım. Şu anda bir rekorla birlikte devam ettiğimizi söyleyebiliriz. E, kapanış bazlı baktığımızda burada düzeltme hareketlerinin otuz sekiz bin üç yüzlere gelmesi şu anda e, olabilecek senaryolar arasında gelmiş oldu. Yani burada panik yapmamız gereken durumlar haline gelmiş oldu. İğne bazlı zaten bu alanda değişme yok. İğne bazlı otuz altı bin bandı hala bizim için yükseliş hareketlerinde e, düşüş trendi bitti diyebileceğimiz bir hareketlilik getirmeyecek. Ee, ve haftalıkta yükselen tepe yapana kadar da net şekilde söyleyeyim. Ben yukarı yönlü bir hareketlilik içerisine girmeyeceğim. Yukarı yönlü risk almayı saçma bulacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, tabii ki aşağı yönlü hareketlerde değerlendireceğimiz alanlar hala değişmedi. Bu alanda özellikle nereyi takip ediyoruz biz? Bu alanda yirmi iki bin bandını takip ediyoruz. yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi üç bin dolar bandı bizim için çok net alım konumu olacak arkadaşlar.
Ee, tabii ki buradan daha aşağılara gidebilir miyiz? Ben beklemiyorum ama gidersek buradan sonraki noktalarda da elimizde nakit bulunması gerekiyor. Yani dediğim gibi ben yüzde otuz beş kırklık alımımı bu alanda yirmi iki bin band ortalamayla almayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Evet, onun dışında bu alanda ekstra bahsedebileceğimiz bir şey var mı şu an için? Ee, görünmüyor şu anda, yani ekstra bu alanda bahsedebileceğim başka bir şey yok gibi. Ee, bildiğiniz üzere bir ayı bayrağı formasyonumuz var. Bu ayı bayrağı formasyonu içerisinde kırılımla birlikte e, on sekiz binlere kadar hedef verebiliyorduk. on sekiz bin bandı gelir mi? Dediğim gibi benim beklentim bu alanda yirmi iki bin olduğu için on sekiz bin bandını beklemeyeceğim. Ha, hedef doğrultusunda on sekiz bine düşeriz. Oradan tepki alıp devam edebilir miyiz? Tabii ki olabilir. Ama ben dediğim gibi bu alanlardan, hatta daha gerilerden değerlendiren alanlar dipten vurmuş olacak. Ben olabildiğince dipten almak için biraz daha bekliyorum. Ha, tabii ki şu da olabilir. E, şu an buradan almıyoruz. Yarın kırk binlerde de kırk beş binlerde de e, alım yapabiliriz. E, tabii ki bu da nasip kısmet olacak bizler için. Hani e, ben hala düşüş potansiyelinin daha yüksek olduğu için yirmi iki bin bandına bir geri çekilmenin hala gelebilmesini e, beklediğim için e, neyi bekliyorum şu anda? Alım yapmadan bekliyorum. Niye? yirmi dokuz bin yerine yirmi iki bin olsun benim ortalamam, daha fazla kazanayım mantığıyla. Ha, önü uzun vadede kesinlikle ve kesinlikle çok büyük farklılıklar olmayacaktır. Ama dediğim gibi e, bu alanda daha aşağıda alabilme fırsatım varken, daha aşağıda alma imkanım varken neden daha yukarıda alayım diye düşünüyorum. E, bakalım trendin net döndüğü yerde veya net dip beklediğim noktada alımımı gerçekleştireceğim ben de. Yani Bitcoin'de aslında ekstrem büyük bir hareketlilik yok. Verdiğimiz seviyeler aynen geçerli. yirmi dokuz otuz bandının altındaki kapanışlar tehlikeli. Şu anda yirmi dokuz otuz bir bandı aralığında bir zikzak çiziyoruz. Ee, burada yirmi dokuz bin bandının altındaki günlük kapanışlar tehlikeli olurken otuz bir bin bandının üstündeki günlük kapanışlarda bizim için pozitif olacak arkadaşlar. Ee, tabii ki tamamıyla pozitife döneceğimiz bir nokta olmayacak otuz bir bin üzeri ama yirmi dokuz bin altı bizi oldukça negatife itecektir. Evet, onun dışında Euro dolar, e, dolar T L paritesinde zaten rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyoruz. E, bildiğiniz üzere benim bu ay beklentim, e, on altı bantların üzeri on yedi bandıydı ki, e, birazcık daha imkansız gören arkadaşlar vardı. Şu an bulunduğumuz konuda on altı bantları geldi. E, ve, e, nokta atışı hedefe doğru ilerliyor. E, tabii ki istemeyiz yükselmesini ama, e, şu anda maalesef e, bulunduğumuz süreç içerisinde bir geri çekilme görmüyorum ben. Özellikle bundan sonraki süreçte şurada gördüğümüz on dört elli yedi on dört elli sekiz bandı bizim için destek olacaktır. Buraya olan geri çekilmeler aslında, e, toplamak için bir, e, fırsat veriyor olacaktır. En azından T L'den dolara geçmek isteyenler için, e, bir avantaj sağlayacak. E, U S D T paritesinde çok büyük bir farklılık yok. Dileyen istediği tarafa geçebilir. Yani dolar, e, U S D T tarafında bir farklılık yok.
E, almak isteyen, yani T L'den U S D T'ye geçmek isteyen de e, çok ciddi ezilmeyecek. U S D T'den T L'ye geçmek isteyen de ezilmeyecek. E, dominans tarafı kritik dirence geldi. Bu kritik dirence aşıp aşmamamız çok önemli. kırk beş kırk üzerinde bir hafta kapanışı gelirse, bakın çok yakınız. Üzerinde bir hafta kapanışı gelirse yukarı yönlü dediğim gibi elli elli beş bandı yolculuğu başlar ki altcoin'lerde çok daha büyük ezilmeler göreceğiz. Ethereum tarafında iki bin bandı desteği tutundu. iki bin bandındaki destek hattına tutunmaya devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Ee, bu alanda açıkçası Ethereum tarafında bin beş yüz dolar hedefli devam ediyorum ben. Ee, onun dışında Ethereum tarafında bahsedecek ekstra da bir durum yok. Ee, burada dolar endeksinde beklediğimiz düşüş hareketinden sonra güzel bir tepki aldı. Ee, burada özellikle bir sıfır altmış üç bandı bizim için kıymetliydi ki şu anda bu alana doğru bir yükseliş hareketliliği geldi ve e, bu alandan red yiyip aşağı yönlü dönmesini bekleyebiliriz. Ama bu alanın üzerine atmayı başarırsak yukarı yönlü potansiyel olarak nerelere kadar gidebiliriz? Maksimum bir on birlere kadar gideriz diye düşünüyorum. Ben onun üstünü görmüyorum Euro dolar tarafında. Ee, yine dolar endeksinde yüz üç desteğine tutunmamız çok önemliydi. Ee, yüz üç desteğine haftalık bazda tutunduğumuzu söyleyebiliriz. Yani hafta kapanışına baktığımızda yüz üç nokta sıfır yirmi beşte geldi. Ee, günlük kapanış olarak altında yine bir fake out görmüş olduk aslında. Fake out olarak değerlendireceğiz. Çünkü teyitli bir kapanış gelmedi. Ee, yine önümüzdeki hafta içinde yüz üç bandını takip ediyor olacağız. Buranın altındaki teyitli kapanışlar bizim için tehlikeli olacak. Şöyle bir bakalım, yorumlarda bir seste sıkıntı var diyen var mı? Yok. Devam ediyoruz. S and P, Nasdaq, e, DAX, Avrupa piyasaları, Çin tarafı ve Dow Jones. E, biliyorsunuz şu anda bizim dönüşümüz için bakın Nasdaq daha iyi değil. Nasdaq bizi en çok etkileyenlerden bir tanesi ama Nasdaq daha iyi değil. Dow Jones arkadaşlar. Dow Jones dönmeden hiçbir taraf dönmeyecek benim görüşüme göre. E, bundan kaynaklı Dow Jones'u takip etmeye devam ediyoruz. Burada yirmi dokuz bin beş yüz hedef noktamız dedik. Hatta yirmi dokuz otuz bandı bizim için dip no seviye dedik. Ve şu anda da aslında bu alana neredeyse yine geldi. Yani otuz bin altı yüze kadar gevşedik ki bakın e, buradaki düşüş hareketliliği, hareketlilikler öyle basit düşüş hareketlilikleri değil. Yani burada yüzde on beşlik düşüş hareketliliği demek e, küresel piyasada, yani dünya ekonomisindeki e, çok daha büyük bir düşünmeye, e, düşüşe e, tekabül ediyor. Bundan kaynaklı bu alandaki bu düşüş hareketleri kripto para piyasası için çok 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 kıymetli. Ve dediğim gibi bu alanda benim maksimum beklediğim dip yirmi dokuz bin beş yüz, yirmi dokuz bin, otuz bin bandı olmasından kaynaklı e, ben eğer Dow Jones'un buraya geldiğini görürsem o anki Bitcoin fiyatından da Bitcoin değerlendirmek isterim. Tabii ki o anlık piyasayı değerlendirmek gerekir ama net şekilde şunu söyleyebilirim ki Dow Jones'un ben burada dip yapacağı seviyenin yirmi dokuz otuz bin bandı olmasını bekliyorum. Ha, bu alanda dip yapıp devam edebilir miyiz? Evet, devam edebiliriz. Çünkü bayağı bir geri çekilme geldi. Burada hani beş yüz dolar daha, beş yüz puan daha aşağı inmedi diye E, hedeflere gelmeme, gelmedi demem e, ve yukarı yönlü bir hareketlilik görmemle birlikte e, tekrardan alım yapmayı düşünürüm. Özellikle burada takip edeceğimiz seviyede otuz iki bin yedi yüz arkadaşlar. otuz iki bin yedi yüz üzerinde bir kapanış gelirse günlük anlamda bu defa da yukarı yönlü bir hareketlenme potansiyeli tekrardan masaya gelmiş olacak. Ama o kapanış gelene kadar dediğim gibi bütün küresel piyasada e, geri çekilme devam ediyor diyebiliriz. E, Türkiye'de BIST'te çok ciddi geri çekilmeler hala gelmedi. E, gelir mi? Açıkçası e, bu alanda geri çekilme beklemek daha mantıklı duruyor. Özellikle iki bin yüz bantlarına kadar bir geri çekilme gelirse e, bu alanlar değerlendirilebilir. Daha da aşağıya bir geri çekilme bekleyeceksek bu alanda bin sekiz yüz otuz bantları e, beklenebilir. E, ama şu an için e, bütün dünya piyasasına e, baş kaldırmış şekilde e, BIST yukarı yönlü devam ediyor. Yani Türkiye borsası şu anda yukarı yönlü e, yükseliş trendine devam ediyor diyebiliriz. E, tabii ki bu alanda alçalan dip tepe noktaları görsek de haftalık bazda baktığımızda sadece bir düzeltme hareketliliği olarak değerlendirebiliriz. Çok ciddi bir satış baskısı olmadığını görüyoruz. Altın tarafı, altın tarafı bildiğiniz üzere bir destek noktasına düşmüştü ve bu destek noktası bizim için değerlendirilebilir alandı. E, ve bu destek noktasından değerlendirdik ve şu anda da yukarı yönlü bir hareketlilik geldi. Bundan sonraki süreçte özellikle burada günlük anlamda bir kapanış yapmamız gerekiyor. Neresi? E, bin sekiz yüz elli bandı dedik. bin sekiz yüz elli üzerinde bir günlük kapanış gelirse yukarı yönlü tekrardan ilk toparlanma sinyali gelecektir. Özellikle bu alanda bin sekiz yüz seksen beş üzeri kapanışla birlikte yönümüzü tekrardan altında yukarı çevirmiş olacağız. Petrol tarafında da aslında benzer bir tablo hakim. Bu alanda hala yüz yedi bandı desteğini korurken e, yukarı yönlü bir hareketlenme için özellikle sert hareketlilik için yüz yirmi bandı ve yukarı yönlü e, bir dalga başlatmak için de yüz on üç yüz on dört bandını aşmamız gerekiyor. E, nereye geldik? Doğalgaz, doğalgazda da arkadaşlar yükseliş trendi net şekilde devam ediyor diyebiliriz. Özellikle yedi dolar altına atmadığı sürece doğalgazdaki yükseliş trendi devam. E, gümüşte de benzer bir hareketlilik mümkün. E, gümüş tarafında özellikle takip etmemiz gereken seviyeler neresi olmalı derseniz bu alanda bence takip edeceğimiz seviye yirmi iki dolar dedim daha önce de ve yirmi iki dolar bandına bir yükseliş hareketi geldi ve şu anda ilk satışını yedi. yirmi iki dolar üzerindeki kapanışlar bence e, gümüş tarafında hareketlenmeyi tetikleyecektir. E, tabii ki gümüşün önünde çok daha fazla yol var. Çok daha fazla direnç hattı var. Lakin gümüş tarafındaki hareketlilik de daha fazla kar getirecektir. Eğer gümüş bu direnç hatlarını aşmayı başarırsa yukarı yönlü altından daha karlı olacaktır diye düşünüyorum. E, altcoin tarafına baktığımızda çok büyük bir hareketlilik olmadığını görüyoruz. Burada yatay hareketliliğin devam ettiğini söyleyebiliriz.
Genel itibariyle e, çok ciddi düşüş veya yükseliş hareketleri yok. yüzde iki üçlük hareketler şu anda açıkçası piyasanın açılmasını bekliyor diyebiliriz altcoin'ler için. Evet, onun dışında bahsedebileceğim bir şey kaldı mı? Bahsedeceğim bir şey kalmadı. Ben hala yüzde altmış beş altındayım arkadaşlar. yüzde otuz beş dolardayım. Bunu tekrar tekrar hatırlatayım. Aşağı yönlü Bitcoin yirmi iki bin gelirse yüzde otuz beşlik bir alım gerçekleştiren Bitcoin'de daha aşağı gelirse altın satıp Bitcoin almaya başlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu tekrar tekrar dile getireyim. Altın aldığım platform, altını ben iki kaldıraçta tutuyorum bildiğiniz üzere. Yani şu anda altından yüzde onluk bir hareket geliyorsa ben yüzde yirmi kar ediyorum. Bunu da sadece dediğim gibi Quantfury üzerinden yapabilir, yapabilirsiniz. Diğer borsalardan lütfen yapmayı denemeyin arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar dile getireyim. Çünkü dediğim gibi kaldıraç tarafında özellikle ciddi manipülasyonlar olabiliyor. Ee, ve bu manipülasyonlara kurban gitmenizi istemem. Ayrıca fonlama ücretleri de sizin belinizi bükebilir uzun vadede. E, altın nasıl alacaksınız? Altın, petrol, gümüş, hemen bunu da söyleyeyim. E, Quantfury'de arama kısmına M T yazdığınızda altına, petrole, gümüşe hepsine ulaşabiliyorsunuz. Özellikle Dow Jones arkadaşlar e, yirmi dokuz bin lira falan gerilerse, otuz bin bandına gerilerse e, hisse yazdığınızda da Amerika'daki hisse senetlerinde de komisyon ücreti, işlem ücreti ödemeden yine ulaşabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj çünkü e, genelde hisse senedi almak istediğinizde e, elli dolar ile yüz dolar arasında bir komisyon ücreti ödüyorsunuz. Tabii ki değerlendirmek isterseniz burası da açık. Yine açıklama kısmındaki linkten Quantfury linki var. Ee, o linkten kaydolduğunuzda da beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip oluyorsunuz. Ee, bir hatırlatma daha yapayım. Ee, özellikle Quantfury'de arkadaşlar e, TradingView'in e, ücretli aldığınız TradingView'den ücretli aldığınız e, üyelikler tamamen açık geliyor size, bilginiz olsun. E, yani Quantfury üzerinden e, teknik analiz yaptığınızda, teknik analizi Quantfury üzerinden yaptığınızda e, hiç ücret ödemeden istediğiniz kadar arkadaşlar e, indikatör vesaire ortalama açabiliyorsunuz. E, bilginiz olsun. Bunu tekrardan hatırlatmış olayım. Yani dediğim gibi bu alanda değerlendirmek isteyenler, özellikle teknik analiz yapmak isteyen, öğrenmek isteyen, e, teknik analizde e, ücrete takılan arkadaşlar için söyleyeyim. Çünkü TradingView yani ucuz bir platform değil. Aylık e, baktığınız zaman ne kadar ödüyorsunuz? dört yüz beş yüz T L civarı para ödeler ödemeniz gerekiyor. Bundan kaynaklı e, bu alanda TradingView'i kullanabilirsiniz. E, TradingView'i e, Quantfury üzerinden kullanabilirsiniz diyeyim. Ee, onun dışında ekleyeceğim bir şey yok. Hızlıca çekilişe geçelim isterseniz. Ee, çekilişi de hemen şöyle kopyalıyorum çekiliş linkini. Nereye diyoruz? YouTube için diyoruz. Hop, yapıştır diyorum. elli dolar çekilişi. Asil bir, yedek bir. Her kullanıcıyı bir kere say dedik. Ve yorumları getir diyelim. Ve yine para istedi. Tamam, cüzdanım yanımda. Sıkıntı yok. Hemen kapatacağım arkadaşlar yine bir saniyeliğine kamerayı.
Ya biz üç tane çekiliş yapıyoruz mu bunu ödedikten sonra? Ben onu merak ediyorum ya. Hiç üç tane çekiliş yapmıyormuş gibi hissediyorum. Her çekilişte sanki bunu <laughs> istiyormuş gibi geliyor bana. Bir dakikanızı alacağım arkadaşlar. Kayıtlı kartlardan var mı? Var sanırım. Neye yanlış dedi? elli şu an. Tamam, hemen bekleyin. Ödemeyi yapıp geliyorum. Tamamdır. Hop, devam edelim. Tekrardan şöyle kopyalıyorum. Nereye girdik? YouTube için diyorum. Yapıştır dedik. elli dolar çekilişi. Her kullanıcıyı bir kere say, yorumları getir. Hop, yirmi bir saniye diyelim. Uğurlu sayımızı yazalım ve çekilişi başlat diyelim. Evet, kazanan arkadaşlar bana Twitter veya Instagram üzerinden ulaşıyor arkadaşlar. Bir gün içerisinde bilginiz olsun. Eğer asil kazanan ulaşmazsa hak doğrudan yedek talihliye geçiyor. Bu yüzden yirmi dört saat içerisinde yedek talihli de bana ulaşmış olsun. Ve Serkan Ezgin, e, TikTok'tan geldim, ilk çekiliş seninle, emeğine sağlık. Gelir gelmez de çekilişi kazandın. Hayırlı uğurlu olsun kral, hoş geldin diyelim. E, elinize sağlık demişsin Fırat, teşekkür ediyorum sana da. Sen de yedek talihli olarak bana ulaşman gerekiyor. Hemen Twitter ve Instagram hesabımı e, sizlerle paylaşıyorum. Şöyle sohbet chat kısmını da paylaşayım. Açıklama kısmında zaten var. Şurası Twitter hesabım arkadaşlar. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Veya M M T A Y G N Instagram hesabından da iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. yirmi üç sıfır sıfır çekiliş diyelim. Çekiliş diyorum pardon. Sohbet diyelim. Hatta soru cevap yapalım. Boşver sohbeti. Ondan sonra yayını sonlandırırız arkadaşlar. Beğen butonuna basarak kanala destek olabilirsiniz sizler de bu arada. Evet.
Hocam şu piyasa bakiyemin yüzde beşi ile yirmi x kaldıraç pozisyona giriyorum. Terste kalınca yüzde beş ekleme yapıp ortalamayı değiştiriyorum. Ufak kar görünce kapatıyorum. Mantıklı mı? Çok mantıklı arkadaşlar. Özellikle daha öncesinde bir trade taktiği vermiştim. Böyle beş dolar on dolar, beş dolar on dolar karla günlük ciddi anlamda elli altmış dolarlık karlara ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki her zaman böyle e, karlı geçmiyor. Daha öncesinde e, hangi yayındaydı o video hatırlayamadım ama e, arada bir terste kalıyorsunuz. Terste kaldığınızda da zaten e, bir bardak su içmeniz gerekiyor. Ama genel anlamda karlı bir taktik bu. E, hani böyle beş on dolar kar kovalamak çok mantıklı geliyor bana günlük. Her işlemde. E, zaten on defa işlem yapsan e, bunlardan üçünü üç tane üç tanesi karlı olsun. Yani hani e, diğerleri birbirini nötrlesin. üç tane karlı olsun. on beş dolar yapar. O da baktığın zaman iki yüz elli T L yapar. Aylık baktığın zaman yedi bin beş yüz T L maaş yapar. Asgari ücretten fazla para kazanıyorsun demek oluyor bu. Hocam düşüş beklentin yüzdelik olarak nedir? Kaça kadar düşer? yirmi iki bin dolar. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Avrupa Merkez Bankası faiz artacak. Dikkatli olun. E, kesinlikle öyle. E, bu devam edecek. Regülasyon olacak arkadaşlar. Coinler yüzde seksen doksan iki bin yirmi dörtte silinecek yatırım. Yani buna e, silinecek demek çok fazla söylendi. Silinmeyecek arkadaşlar ama e, bu düşüş hareketlikleri altcoin'ler için yüzde seksen doksan az bile diyebiliriz. Birkaç faiz, enflasyon kadar faiz verilmesi bekleniyormuş. Dolar, ev, araba fiyatlarının düşmesi için böyle bir şey yaparlarsa sonuç ne olur? Arkadaşlar yani enflasyon kadar şu anda e, faiz vermeleri mümkün değil benim görü-, benim görüşüme göre. Ama e, şu an en son getirilen sisteme baktığımda e, yapılamaz gibi diyemem. Yapılabilir. E, lakin dediğim gibi bu alanda e, çok büyük bir şey e, getiri. Yani şu anki enflasyona baktığımızda açıklanan yüzde altmış civarında. Düşünsene yılbaşından bu zamana kadar e, bir milyon koydun, altı yüz bin T L alıyorsun. Çok büyük paralar. Yani hani yıl sonunda muhtemelen ikiye falan üçe katlayacak belki de. E, bana mantıklı gelmiyor bu süper bono dedikleri. E, detaylar açıklanmadan hani ekstra bir e, yorum yapmak istemem bu konuda. Bugün çekilecek elli dolar çekilişi için videoya çok teşekkür ediyorum Mikail. Yayında beğenerek kanala destek olabilirsiniz. Eyvallah Ali Birlik, teşekkür ediyorum. Ee, daha önce kazanan arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Aynı hesaptan kazanamazsınız arkadaşlar ama e, şunu çok yapıyorlar. E, farklı yani eşinin, dostunun, kardeşinin e, hesabından, çocuğunun hesabından e, onlara hesap açaraktan yapabilirsin. Kazanabilirsin. Geçen hafta kazanıldıysa kabul olmuyor. Hafta aşırı kazanmak mümkün. Fan tokenlarda yorumun nedir kardeşim? Yok geçen hafta değil, bayram haftasında.
Hocam B T C buradan otuz yedi bine gitmesi umuduyla alım yap-, yaptılar. Alım sinyali mi geldi? Yani burada çok ciddi bir alım yok şu an itibariyle ama hani otuz yedi, otuz yedi bine gider mi? Dediğim gibi otuz altı otuz yedi bandı şu anda bizim, e, yükseliş bekleyebileceğimiz bir alan ve hani bu alana gidersek hani arkadaşlar trend döndü diyemeyiz. Hani bu karlılığı arıyorsan da otuz bir bin üç yüz otuz üzerinde gün kapanışıyla birlikte deneyebilirsin. Yani buradan değil de hani bin dolar yukarıdan alırsın ama, e, daha garantili bir yerden denemiş olursun. Arzı çok az olması ilgimi çekti demişsin ama şu an şeyi takip etmeyeceğim altcoin. Tiktok kazandırıyor demiş. Kral ya, kazandığım elli dolar sayesinde kar elde etmeye devam ediyorum. <laughs> Eyvallah kral. Waves coin'e bakar mısın? Altcoin bakmayacağız. yirmi sekiz bin dokuz yüzde Bitcoin aldım. Stop nerede koymalıyım? Altcoin'lerin hepsi sıkıntı arkadaşlar, bilginiz olsun. Stop nerede olmalı? Bence yirmi dokuz bin altında attığı anda alım seviyen stop konumunda olmalı. Altına düştüğü anda stop olman gerekir. yüzde beşte girdiğimde terste kalmayı istiyorum hocam. İlk girdiğimde ekleme yapayım kar çok olsun diye. <laughs> O da güzelmiş. Hocam süper bono olursa dolar düşer mi? Arkadaşlar hani, e, bunlar birazcık şey, e, sıkıntılı hareketler oldu. Yani süper bono olayını birazcık daha araştırayım ben. E, hani ben çok detaylı bilmiyorum ama en azından bileceğini düşündüğüm insanlar var. Onlara bir sorayım. Ee, bir sonraki yayında tekrar konuşalım. Çünkü, e, çok hakim olmadan konuya, e, yorum yapmak istemem. Bir de hani enflasyon kadar faiz verme ihtimali ben görmüyorum. Net şekilde bunu tekrar tekrar dile getireyim. E, bu konuda hani, e, haber de çıktı, söylentiler de olsa ben kulak asmazdım resmi bir açıklama gelene kadar. Ama hani bir müdahale gelmezse dolar burada alıp başını gidecek. Yani o da bir gerçek. Evet, onun dışında çok da ekleyebileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar dilerim.